Süleyman Soylu İçişleri Bakanı ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı, yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Seyit Torun karşı karşıya geldi efendim. İzmir'de sizle olmadığımız, yayında olmadığımız dönemde bir Menderes vakası yaşandı. Hatırlıyor musunuz? Menderes Belediyesi'ne bir polis operasyonu yapıldı geçtiğimiz ay. Ee, kısaca hatırlatalım size. Ee, belediye başkanı hakkındaki iddialar nedeniyle otuz bir kişiyle beraber gözaltına alındı efendim. Adliyeye sevk edilen şüphelilerden hiçbiri tutuklanmadı bu arada, onu söyleyelim. Belediye başkanı dahil. Serbest bırakıldı. Başkan adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı ama bir gün sonra İçişleri Bakanlığı'nın İzmir Valiliğine gönderdiği bir yazıyla, idari bir kararla görevden alındı efendim. İşte kıyamet İzmir'de ondan sonra koptu. Seyit Torun İzmir'e geldi. Meclis üyelerinin arasından biliyorsunuz bir başkan vekili seçildi ama Seyit Torun önce Menderes Belediyesi önünde İçişleri Bakanı'na hitaben zehir zemberek bir açıklama yaptı. Daha sonra da Süleyman Soylu cevap verdi. Onu da yayınlayacağız. Ne dedi Seyit Torun? Hatırlayalım mı? Hazır mı arkadaşlar? Cumhuriyet Halk Partisi yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Sayın Seyit Torun, İçişleri Bakanı'na bize gücün yetmez dedi efendim. İzleyelim.
Evet arkadaşlar, ben en başlangıçta bütün belediye meclis üyelerime çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok onurlu bir e, davranışta bulundular ve Menderes halkının oyuna sahip çıktılar. E, tabii ki il başkanıma, Büyükşehir Belediye Başkanıma ve milletvekillerime de ve örgütüme, ilçe başkanıma ve örgütümüze de çok teşekkür ediyorum. Onlar da bu süreçte büyük bir duyarlılıkla şeffaf bir şekilde süreci yönettiler e, ve bugün o salondan Menderes halkının iradesini çaldırmadık. Ben herkesi yürekten kutluyorum. Şunun da, şunun da bilinmesini istiyorum arkadaşlar. Kendini İçişleri Bakanı zanneden zata sesleniyorum. Korkutamazsın, sindiremezsin. Milletin iradesini çalamazsın, çaldırmayız. Yargıyı, yargıyı pas ederek kendini yargı yerine koyanları yarın o yargı kantarında tartarlar. Ve bugün yaptığınız bu haksızlığı, hukuksuzluğu yarın yargı karşısında hesabını verirsiniz. Milli irade dediniz, milli irade dediniz ama artık milli irade hırsızlığı yapmaya başladınız. Milli iradeyi zorla gasp etmeye çalıştınız ama buna asla izin vermeyeceğiz. Ne Menderesli izin verecek, ne bir başka yerde izin verilecek. Bu böyle bilinsin.
Kaybedeceksiniz. Kaybediyorsunuz. Bu son çırpınışlarınız ve geliyor gelmekte olan inşallah halkın iktidarında halk iradesine her zaman saygı göstereceğiz. Menderes halkına hayırlı uğurlu olsun. Ama şunu bilin ki burada yaşanan haksızlıktır, hukuksuzluktur ve yargı kararı olmadan İçişleri Bakanı'nın keyfi bir uygulamasıdır. Elbette bugün bir gün bunun da mutlaka karşılığı alınır. Biz şunu söylüyoruz, adaletten sapmayacağız, haktan hukuktan sapmayacağız ama hakkımızı da her yerde arayacağız. Hepinize çok teşekkür
Menderes'te bunlar yaşanmıştı geçtiğimiz ay efendim. Ee, izleyicilerimiz mesaj atıyor. O, e, haberi kaçırdım diye. Efendim e, Menderes'teki olaydan bahsediyoruz. Polis bir operasyon yapmıştı. Bir ihbar şikayet üzerine. Ayrıntıları haber sitelerinde bulabilirsiniz zaten. Bir otel imara aykırı ve belediyenin e, bu ay, imara aykırı yapılan otele göz yumduğu haberi var. Araç ihaleleriyle alakalı e, iddialar var efendim. E, bunun neticesinde Menderes Belediye Başkanı dahil otuz bir kişiyi gözaltına almıştı emniyet. Savcılık e, serbest bıraktı efendim. Mahkemeye ser, sevk etmeden. E, adli kontrol şartıyla anladığım kadarıyla serbest kaldılar. Seyit Bey, Seyit Torun, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı İzmir'e geldi. Hem seçimi yönetti efendim. Bir başkan vekili seçildi yine C H P'den. Hem de çıkışta Süleyman Soylu'ya, İçişleri Bakanı'na sert sözlerle yüklendi. Seyrettiniz. Sayın Soylu e, sosyal medya hesabından bir anlamda cevap verdi Seyit Torun efendim. Yayınladığı bir videoyla. İzmir'den birkaç belediyeyi de örnek gösterdi. Menemen'i özellikle. Biz şikayetleri ve ihbarları görmezden mi gelseydik dedi. Menemen Belediye Başkanı'nı ben mi partiden ihraç ettim dedi. Partinizden neden ihraç ettiniz dedi. Seyredelim efendim.
Birkaç zamandır Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ve yardımcıları bir takım iddiaları dile getiriyorlar. İddialarına göre İçişleri Bakanlığı bünyesinde sadece Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin açıklarını aramak için özel bir birim kurulmuş. Güya bu sözde birime talimat verilmiş. Hatta açık bulamayanlar için ceza ile tehdit edilmiş.
İçişleri Bakanlığı'nda rastgele, kanunsuz, mevzuatsız bir birim kurulamaz. Hiçbir devlet memuruna da kanunsuz, gelişigüzel ceza verilemez. İddianın sahibi belki bilmez ama bu ülkede idari hukuku diye, yani idari hukuku anlamında bir disiplin vardır. Buna ait mahkemeler ve bir hukuk vardır. Vatandaşlarımız bu tip kurumlarda veya belediyelerde, yerel yönetimlerde gördüğü bir takım kanun dışılıkları hem valiliklere, hem kaymakamlıklara, hem İçişleri Bakanlığı'na, örneğin CİMER'e, her türlü noktaya ve Cumhuriyet Başsavcılıklarına şikayette bulunabilirler. Bu vatandaşımızın en tabii hakkıdır. Valilik ve Cumhuriyet Başsavcılığı ve ilgili kurumlar bu şikayetler doğrultusunda İçişleri Bakanlığı'ndan soruşturma onayı isterler. İçişleri Bakanı uygun görmesi halinde önce araştırma ve ön inceleme yapar. Sonrasında soruşturma izni verir ve dosya savcılığa intikal ettirilir. Madem biz taraflı davrandık, hakkında yolsuzluk soruşturması yürüyen C H P'li Menemen Belediye Başkanı neden ihraç sistemiyle C H P Disiplin Kurulu'na sevk ettiniz? Neden bunun üzerine kendisini partiden istifa ettirdiniz? Urla Belediye Başkanı FETÖ iltisakı sebebiyle görevden uzaklaştı.
Bu videoyu yayınladı Sayın İçişleri Bakanı Süleyman Soylu. Ee, seçim yaklaştıkça bu gibi şeyler artacağa benziyor efendim. Ee, ve özellikle de e, İzmir üzerinden konuşmaya e, devam edersek, farkında mısınız bilmiyorum. Siyasetle ilgilenenler bilir ama izleyicilerimize aktaralım. İzmir'in bütün belediyelerinde müfettişler var ve müfettişler var. Çok sıkı inceliyorlar. Ve birkaç belediyenin, bunu biliyorum, e, konuşuluyor, iddialar var, söylenenler var. E, bizim şahit olduğumuz bir şey yok ama yüksek sesle konuşuluyor. Birkaç belediyenin başı e, belaya girecek gibi duruyor efendim. Yani e, müfettişlerin hazırlayacağı rapor doğrultusunda tespit ettikleri vahim şeyler olduğu konuşuluyor efendim. İzmir'de birkaç belediyenin başı belaya girecek. Ve bunu siyasi olarak hükümete ve İçişleri Bakanı'na bağlarlar mı bilmem. Ama şahsi görüşüm dikkatli olmaları yönünde. Çünkü o makamlar emanet makamlar. Milletin parasını yönettiğiniz makamlar. Kafanıza göre şirket kurup o şirket üzerinden harcamalar yapamazsınız. Müfettişler bunları tespit ediyorlar.
Bu yüzden dolayı Sayın Genel Başkan, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun söylediğini hatırlatalım. Bütün belediye başkanlarına haber sitelerinde okursunuz efendim, arayıp bulabilirsiniz. Çalıştaylar yapıyor. Belediye başkanları çalıştayları. Sayın Genel Başkan, Sayın Seyit Torun Genel Başkan Yardımcısı yerel yönetimlerden sorumlu, yüksek sesle dile getiriyorlar. Belediye başkanlarımız Beytül Mal'a dikkat etsinler. Kendi paralarından daha dikkatli harcasınlar belediyenin parasını. Çünkü o milletin parası. Yani derler ya, tüyü bitmemiş yetimin hakkı var o parada. Ama buna uymayan belediye başkanları başlarına bela açacaklar. Açıyorlar. Ve size şunu söyleyebilirim. Bu talimatlara, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın bu talimatlarına, Genel Başkan Yardımcısı Seyit Torun'un bu talimatlarına uymayan belediye başkanları Genel Başkanına ve partisine ihanet ediyorlar. Bunu söyleyebilirim size. Önümüzdeki günlerde, önümüzdeki aylarda birçok şeye siz de şahit olacaksınız. Unutmayın bunu, yazın bir kenara. Ben de bu haberleri sunacağım sizlere. Birkaç belediye başkanının başı ciddi belaya girecek efendim İzmir'de.